Evet dostlar, reklam çıktı. Ee, size şöyle bir şey demek istiyorum. Yani ben canlı yayın açamadım. Bunu da size şey yaptım. Minecraft serisi yapacaktım. O Minecraft serisini Skyblock serisi yapacağım. Yani neden video atmadım? Yani bazı şeyler oldu. Yani cenazemiz oldu. Bir şeyler oldu. Ama olsun diyoruz. Ve başlıyoruz. Bayağı şeyler oldu. Bayağı şeyin arasından hiç yapamıyordum. Ben bu sunucuya bugün girdim. Birkaç şey topladım. Ama sizle toplayacağım. Buna karar verdim. Daha bugün daha yeni çıktık cenazeden. Yani kaç gündür cenaze oluyor, paraya gidiyorduk. Hiç video çekemedim. O yüzden yani bana inşallah kızmazsınız. Her şeyimi atıyorum. Başladım şu an. Pandalar falan. Ay, oha, rengarenk koyu çıktı. Setimizde başlayalım. Bu seride ölmemeye çalışacağız. Amacımız bu. Şey adasına geldik bildiğin. Tamam, böyle olsun. Skyblock'un içinden Skyblock çıktı. Ha, bunlar düşmesi değil mi? Yeşil çünkü. Ve de seti var burada da. Burada inşallah ölmem. Öldüm ya, neyse. Ama bu ne ya? Bir şey buldum. Çok reklam çıkıyor, kusura bakmayın. Reklamları durdurmanın yolunu bilmiyorum. O yüzden kusura bakmayın diyorum. Video kısa olacak çünkü birazdan banyo yapacağız. Ee, belki tekrar bir şeyler olur. Yarın da gideceğiz, sonra gitmeyeceğiz. O yüzden yarın gideceğiz. O yüzden hemen video çekmek istedim. Ve video çekiyorum. Çok rahat şu an videolarımız. Her şey güzel ilerliyor. Yani sesim de bebek gibi ama olsun. Şunlara takalım.
Evet. Şu koşu şeyi geldi. Ay geldi. İnek geldi. Hayır. Hayır. Creeper. Creeper. Patlaması lazım. Patladı patlasana. Patla patla. Patla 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 patla. Yes. Şimdi sana sıra sende. Patla patla. Öldüm ya. Cadılar beni görmedi, tamam. Oo bak böyle özel slotlar da var. Böyle özel slot, özel kılıçlar da var. Bak. Mesela. Bir dakika. Olmadı. Hep bu çıkıyor. Neden bu çıkıyor? Çünkü bu oyunla bu oyun birleşik. Bu oyunla bu oyun birleştik. Ya of, öldük arkadaşlar. Aa, of ya, küfür de etmeyeceğim. Küfür edemem yani. Aha es. Koru diyorum. Hop. Kaçın lan, attım attım. Koş. Of. Ya bak bak git cadı. Git at. Cadı Allah'ın belası cadıyı uzak. Ya şu cadılardan bir kurtulamayacak mıyım? Gitmem lazım. Bir şey çıksa da savaşacağım ben. Gelmeyinsene, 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 gelmeyinsene. Anlamıyor musunuz gelmeden? Gelmeden anlamıyor musunuz? Bir dakika. Işınlandı. Lan adam. Lan içine ışınlandım lan. Lan adamları attım attım.
Seni bitirmez miyim ben cadı? Cadı ben seni bitirmez miyim cadı? Neyse bay bay cadı o zaman. Slime'ım da var. Yani casus. Allah be. Bir dakika, bu dakika şans bulup. Bu dakika. Ha, bu dakika buradan. Bu kadar atladı, bay bay. Bay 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 bay. Bay bay şu hayatta sen evet. Slime kılıç çıktı. Güzel bir slime kılıcımız oldu yani. Ah, iskelet, iskelet, iskelet. Vay arkadaşlar. Arkadaşlar.
Lan, lan. Evet arkadaşlar. Şuradan gidiyorum. Ya bunlar ne ya? Oo bak bu blok çok değerli derken birini. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an ya benim şansım ne arkadaşlar? Böyle bana demiyorlar bunu. Ne benim adım Ali değil. Çok kişi ben bağırıyorum da o yüzden video çekiyorum diye siz boyupsamayın diye derken bir dakika neden şu blokları da açayım. Kılıç. Bak kılıç çıktı. Oha bu ne ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar az önce bu kılıcın özelliğini gördünüz mü? Özelliklerini sadece shift tıklıyorum da oluyor herhalde. Ben bu özellikleri hiç kullanmadım. Çok hızlı böyle koşup gitmem. Sadece arkadaşlar şu an böyle koşup gitmem lazım.
Bir de şu sürgen kılıcını demek istiyorum. Bir dakika, bir tane mor falan çıkarmaya bir şey çıkarmaya çalışacağım. Hı hı. Ah bak şunlara vurayım bir. Oy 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 oy. Oy çok iyi patlatıyorum. Işınlandım. Bu kılıcın özelliği ne? Ne yapacağım şu an bilmiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Annem de şey şeyin kızısına şey cenabetimiz var diyor, ölüyorum diyor. Annem hep öyledir, ağlıyordur. Ablam da çok yalancıdır. Ablam o yüzden o annem çok güzel yalancı olma diye. Burada kır var pırıcı. Hani ben burada pırıcı inşallah ben öldürmez. Bu kılıcım var ya, daha hiçbir şey istemiyorum. Patlattım şu an ama daha hiç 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 hiçbir şey istemiyorum. Birazdan kapatacağım birkaç saniye sonra. Patlatıyorum öyle. Bu kılıç donuyor. Oo çok güzel bak. Çok güzel mağaralar açmıyorum ben. Ben bu kılıcı nasıl kullanıyorum ki? İnşallah bu kılıcı kaybetmem. Kaybetmem inşallah bu kılıcı. Bu kılıcı kaybedersem çok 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 kötü olur. Şunu kırayım dur şuradan. Ben aşık aldım. Bak bak bak. Bak kaç. Vay vay vay. Hop. Işınlanabiliyorum. Dur. Işınlan, ışınlan, ışınlan. Işınlan, ışınlan, ışınlan. Evet. Burada. Patlat bebeğim. Patlat bebeğim. Hayır, hayır. Ölüyorum. Düş, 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 düş. Burada kimse bulamaz. İnşallah.
Obsidian buraya açalım. Burayı da böyle koyarsam hiçbir şey olmaz. Ama, ama buraya ışınlandı. Bir dakika, hemen buraya atlamam lazım. Öldüm. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Güle güle. Bye bye.